Benim, amirim benim, ilk göz ağrım, amirim benim. Allah'ını seveyim, uğruna öleyim, canımı vereyim, amirim benim, amirim benim, amirim benim, ilk göz ağrım, amirim benim.
Lan nereye koyacağız be? Nereye koysak? Şuraya koysak? Yok baba, buradan kesin çakozlarlar ha. Burası da olmaz.
O ne lan? O ses nereden geldi öyle?
Ne yapacağım şimdi?
Oh! Alo! Kafadan manyak yapmayın lan beni! Bunalıma sokmayın lan! Kim var orada ya?
Eyvah! Menmen geliyor.
Kim var orada? Çık ortaya yoksa fena olur ha! Ruhsatlı peylik bıçağım var. Dilim dilim doğrarım Allah'ıma ha! <laughs> Heykeller varmış burada ya. <laughs> Allah. <laughs> İçi burada, dışı burada. Ee, amirim aldı mı ikisini birden alır. <laughs> Sen tanıyorsun değil mi amirimi? <laughs> Amir ama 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 ne? O ses yoksa amirimin odasından geliyor olmasın? Balıklar akvaryumun camını kırıp kaçmaya kalkmasınlar. Aman ey!
Oh. Oh be! Heykel olmak da amma zor işmiş ha. İki dakikada her yerime kramp girdi. Abi şuna hemen bir yer bulmam lazım. Daha fazla burada duramam. Bu Çiçek olur bak. Hiç kimse görmez burada. Evet. Oh, yaprak da kapatıyor. Tamam işte.
Vay be! Devletin resmi binası vay emanet ya. Şimdi ben hademe değil, İstersem öğretmen de olurum, müdür de olurum. <laughs> Şimdi öğretmen olayım. Günaydın küçük yavrular. Size de günaydın, günaydınız, günaydın. Seni yapacağım seni. Seninle ilgilenirdim ama şimdi derse girmem lazım ya. <laughs>
Bu ne lan? Amma komik ha. Fes. Fes başıma. Fes başıma. Ulan neyse şimdi nefesi ya. Şu kabloları da çekelim. Eyvah.
Bakalım bu güzel mektubun sahibi kim? Bir, bir, bir. Ha. Demek ki bu güzel mektubu Biricik Hanım yazdı ha?
Hayrola abla? İyi saatte olsunlar mı göründüler?
Yok, sınav kağıtlarına bakıyorum canım.
Hani sınav yoktu bir daha?
Bunlar eski.
Bunlar eski sınav kağıtları ve sen bir daha okuyorsun öyle mi?
Ay sen savcı mı kesildin benim başıma? Nostalji yapıyorum. Nostalji yapamaz mıyım?
Aman tamam iyi. Sana görünmüşler yine.
Göründüler, seninle beraber göründüler. Seninle beraber göründüler Keramettin Bey.
Sabah ben nasıl olsa okula gelmeyeceğim mi? Abi o zaman gidip ben sınıfa yatayım daha iyi.
Günaydın yavrucaklar. Günaydınız, günaydınız. Ne? Hoca camide, hoca camide. Ben öğretmenim, öğretmen ya. Evet, isterseniz dersimize bir imtihanla başlayalım. He? Ne dersiniz? <laughs> Söyle bakalım, bir kilo demir mi daha ağırdır, yoksa bir kilo bambık mı? Demir diyecektiniz değil mi? Değil. İkisi de aynıdır. <laughs>
Ne oluyor ya?
Ah Ayşem be, ah be! Şuradaki pozisyonumu bir görseydin çılgınca aşık olurdun bana ya. Neyse. Evet, ikinci soruya geçelim bağırım. <laughs> Söyleyin bağırım. Beşi beş dolardan beş yumurta ne eder?
Çattık ya. Bu herif uyutmayacak bizi.
Bilemediniz. Neden? Çünkü zor sordum. <laughs> Beşi beş dolardan beş yumurta beş dolar eder. <laughs>
Böyle olmayacak. Bunu buradan sepetleyip kaçırmak lazım.
Ama merak etmeyin çocuklar. Ben öğretmeniniz olarak bunların hepsini bir bir öğreteceğim size. <laughs>
Ne oluyor burada bakayım?
Sen kimsin?
Ben bu okulun esas sahibi Marco Paşa'yım.
Mar, Mar, Marco Paşa mı?
Evet. Şimdi çabuk buradan defol. Melun, zındık, defol. Burada gördüklerini de sakın kimseye söyleyeyim. Değil mi? Çatlak kiremit.
Çatlak Paşam, Dimen Paşam, saygılar Paşam, Dimen Paşam.
Oh, oh be. Nur içinde yat Marco Paşa.